Ayaklı kütüphane ifadesiyle eş anlamlı olan ifade hangisidir? A. Ayaklı kitaplık. B. Ayaklı ansiklopedi. C. Ayaklı lügat. D. Ayaklı sözlük.
Kenan Bey, vakit var mıydı?
Tabii ki efendim.
Ha.
Süre kısıtlamanız yok.
Allah Allah. Ayaklı kütüphane. Ayaklı kütüphane esasında bilgili insanlara da diyorlar. Yürüyor ya insan.
<laughs>
<laughs> Çok bilgili olduğu zaman yürüyen kütüphane oluyor. Ee, ama şimdi A'yı zaten
A. Ayaklı kitaplıktı.
ayaklı kitaplık, onu çıkarıyorum sanki. İkincisi
Ayaklı ansiklopedi. B şıkkı. Ayaklı ansiklopedi.
ayaklı, ayaklı ansiklopedi olur mu Kenan Bey? Hadi onu da çıkaralım.
C. Ayaklı lügat.
İşte ayaklı lügat, öbürü de
Ayaklı sözlük.
ayaklı sözlük. Ya bunlara niye ayak takmışlar Kenan Bey?
<laughs> İnsan oldukları için. <laughs> Kütüphaneye de takmışlar çünkü.
Ayak,
Az önce söylediğiniz gibi bilgili insanlara söylenir genelde dediniz.
he?
Çok kitap okuyan insanlara.
Ayaklı sözlük acaba olur mu? Ayaklı sözlük. Sözlük mesela bir şey lazım olduğunda oradan açıyorsun sözlüğü, bakıyorsun.
Evet.
Öyle bir şey olabilir mi? Olabilir mi? Kenan Bey ya. Ben fazla uzatmayayım. Diğer arkadaşlar da zaten e, vakit şey yapmasınlar. E, ben son kararım bitiriyorum.
Çekiliyor musunuz efendim?
Evet.
Son kararınız mı?
Son karar.
Peki Eşref Bey. Eşref Bey, devam edecek olsaydınız ne derdiniz?
Ayaklı sözlük derdim ama.
Bakalım doğru cevap neymiş? Ayaklı ansiklopediymiş doğru cevap.
Oh Kenan Bey, iyi oldu.
<laughs> İsabetli karar aldınız Eşref Bey.
<laughs> Evet.
Ve yüz bin lirayla ayrılacaksınız buradan.
Çok teşekkür ederim.
Duygularınızı alabilir miyim ayrılmadan önce? Ne paylaşmak istersiniz?
Benim duygum, Türkiye'ye sesleniyorum. Beş duyusu sağlam olup hiçbir şey yapamayanlara sesleniyorum. Engelli arkadaşlarımıza sesleniyorum. Ee, bir şeyi yaparken isteyin ve kendinizi kabullenin. Ben bunu yapacağım deyin.
Hiçbir başaramayacağınız işin olmadığını size buradan söylüyorum. İşte ben kanıtıyım.
Ağzınıza gönlünüze sağlık Eşref Bey.
Teşekkür ederim.
Gerçekten bunun üzerine de ben size yüz bin liralık çeki vereyim. Burada da yaptığınızı bütün seyircilerimiz görsünler efendim. Şöyle takdim edeceğim efendim.
Çok teşekkür ederim canım, çok sağ ol.
Evet. Size yardımcı olalım. Eşref Bey çok memnun oldum efendim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Saygılar sunarım.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.